Bayram manşetiyle devam edelim farklı bir konuyla. Tarım ve Orman Bakanlığı yaklaşan Ramazan Bayramı dolayısıyla 81 ilde gıda denetimlerine hız verdi. Ekipler Ramazan ayı içinde yaklaşık 125 bin denetim gerçekleştirdi. Bayrama sayılı günler kala Ankara'da da şekerleme ve tatlı işletmeleri tek tek denetlendi.
Ekmek ve pide üretim yerleri, şekerleme ve pastacılık işletmeleri denetleniyor. Usulsüzlüklere yaptırım uygulanıyor. Tarım ve Orman Bakanlığı ekipleri yaklaşan Ramazan Bayramı öncesi yoğun gıda denetiminde.
Gıda kontrol görevlileri bayram öncesi şekerleme işletmesinde denetim gerçekleştiriyor. Şu anda da ekipler hazırlanan lokumlardan numuneler alıyor.
2,5 aylık süreçte ülkemizde yaklaşık 256 bin gıda denetimi gerçekleştirildi. Bunun 125 bine yakını sadece Ramazan ayı içerisinde gerçekleşti.
81 il 922 ilçede 8 bin gıda denetçisi işletmeleri gezerek denetim yapıyor.
Gıda kontrol ekibi şimdi de bir tatlı üretim tesisinde. Hem işletmenin hijyen koşullarına uyup uymadığı hem de kullanılan malzemenin kalitesi titizlikle inceleniyor.
Aynı zaman değil mi? Şunlar niye farklı renkte? Şu aşağıdakiler. Bir kaldırsana bir bakalım.
Halkın sağlığına yönelik riskli gördüğümüz yaklaşık 5500 işletmeyi 500 milyon üzerinde bir idari para cezası uyguladık. 154 işletmeyi de savcılıklara suç duyurusunda bulunduk.
Gıda denetimleri Ramazan Bayramı süresince de devam edecek. Tüketiciler karşılaştıkları olumsuz durumları Alo 174 gıda hattı veya CİMER'e bildirebilir.